Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Audi A3 yavrusu Audi A1'i tanıtmak istiyorum. Araç gördüğünüz üzere çift renkten oluşmakta. Ruhsatta da bu şekilde geçiyor. Farklı çift renkleri de var ya piyasada. Bu araç siyah ve kırmızı olarak üretilmiş. Yani çok hoşuma giden, piyasada da çok olmayan bir araba aslında. Piyasasının çok az, piyasada çok az görülmesinin sebeplerinden bir tanesi de minik ve içinin ufak olması. Genelde bu aracı bayanlar tercih ediyor. Yani Volkswagen grubuna veya Seat grubuna baktığımız zaman Ibiza ve Polo tarzında segmentindeki bir araba. Onlardan içinin biraz daha ufak olduğunu söyleyebilirim ama genel anlamda onlardan çok çok dolu bir araba baktığınız zaman. Bu araç 2013 model. Bunun bir de 2012 makyajsız serisi var. Bu araba makyajlı olduğu için spor tamponlar, led farlar, spor panjurlar, 17 S-Line jantlar mevcut. LED stopları mevcut. Baktığın zaman yani fabrika çıkışı bu şekilde üretiliyor bu araba. Ekstra hiçbir şey yapılmadı. Şöyle bir dolaşalım arabayı. Yani jantları böyle çok 17 inç jantlar var. Araba baktığınız zaman çok ufak ama jantların 17 olması arabayı bayağı bir böyle tok gösteriyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Şu led stopların, araba zaten komple led. Plakalık aydınlatmaları, led farlar, led stoplar. Komple araç bu şekilde led olarak üretilmiş. Gri spor difüzör, spor egzoz çıkışı krom. Özelliklerinden bir tanesi şu gördüğünüz stop lambaları. Bagaj açık veya kapalı olmasının hiçbir anlamı yok. Bagaj kapalıymış gibi hissi veriyor aslında. Buradan hep stoplar yanıyor. Hem de baktığın zaman dörtlüyü açtığımızda dörtlüler yanıyor. Bu şekilde yanıyor ve bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Farklı bir tasarım. Yani Audi'lerde var sadece bu. Diğer araçlarda yok. Açıkken böyle. Bagaj kapalıyken de bu şekilde yanıyor. Gerçekten minik ve çok güzel araba aslında. Dediğim gibi piyasada çok fazla olmamasının sebebi biraz ufak olması. Bagaj iç hacmini de açmışken size göstereyim hemen. 270 litre bir bagaj hacmine sahip araç. Yani baktığınız zaman bir valiz anca sığdırabilirsiniz. Ve bir yanına ufak bir şey daha koyabilirsiniz. Başka yani çok fazla bir şey konmaz. Yani iki kişinin kullanabileceği bir araç aslında. Kalabalık ailelerin tercih etmediği bir araba. Şöyle içini de göstereyim size. Polo'dan biraz daha ufak olabilir içi.
Şöyle ön tarafta S-Line krom çıtaları, araç renginde havalandırma petekleri mevcut. F1 kollar mevcut araçta. S-Tronic şanzıman zaten. Yani genelde bu aracı bayanlar tercih ediyor. Minik, kibar ve gösterişli olduğu için. Çok kalabalık aileler tercih etmiyor ama araç 4 kapı olarak tasarlanmış. Gerçi bu aracın tek kapıları da var ama bu araç 4 kapı olarak tasarlanmış. Yani açıkçası benim düşüncem araç 4 kapı olarak gözüküyor ama yani tek kapı bir araba hacmine sahip baktığınız zaman. Görüntü olarak 4 kapı olarak üretilmiş diyelim biz buna. Siyah piyano black aynalar. Yani bunların hepsi fabrika çıkışı bu şekilde üretilmiş. Havalandırmalı ön tamponlar. Şöyle göstereyim. Piyano black ön panjur. Araç 1.6 dizel otomatik ama 90 beygir olduğu için diğer Volkswagen grubundaki 1.6 araçlara göre biraz daha sesli çalışıyor. 90 beygir yani bir Jetta'ya örnek vermemiz gerekirse veya 1.6 dizel bir Golf'e örnek vermemiz gerekirse onlar 105 beygir, bu 90 beygir. Onlara göre biraz daha çekişi zayıf olan bir araç. Yani genel anlamıyla araç bu şekilde arkadaşlar. Gösterişli bir araba baktığınız zaman. Belki de renginin kırmızı olmasından dolayı bu şekildedir. Arkadaşlar Audi A1 aracın şimdi sürüş testine geçtik. Araç genel anlamıyla zaten tok bir hissiyatı var arabanın. Direksiyon hakimiyeti falan bayağı bir böyle yani sert bir araba. Süspansiyon olarak da araç aslında S-Line donanıma sahip olduğu için biraz sert araba. İç tasarım olarak Renkli havalandırma petekleri var. Bunu videoda da belirtmiştim zaten. Ekran konusuna gelecek olursak A3'lerdeki ekranla bu ekran A1'deki ekran aynı gözüküyor ama A3'lerdeki ekranı tamamen elektronik yapmışlar. Kontağı kapatınca ekran içeri doğru giriyor. Ama bu A1'deki serilerinde bu olay biraz daha manuele dönmüş. Manuel şekilde kapanıyor bir ekran. Şöyle göstermem gerekirse ekranı böyle kapatabiliyorsunuz. Ekran yokmuş gibi gözüküyor. Yani bunu hırsızlık konularında falan herhalde bunun için yapmışlar. Yani bunun başka yani bu şekilde düşündüm ben ama bilmiyorum tabi. Böyle bastığınız zaman da ekran bu şekilde açıyor. Menüde araç ayarları, ses ayarları, medya, telefon Bluetooth bağlantısı. Bu araçta navigasyon özelliği de var ama şu an yüklü olmadığı için desteklemiyor. Bunu söyleyebilirim. Araçta F1 vites var. Yani vitesi buradan arttırabiliyorsunuz. Hemen bak, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben buradan arttırıyorum. Vites düşürüyorum mesela M1, M4. Manuel şanzımana geçiyor direkt. Sonra buradan direkt otomatiğe alabiliyorsunuz. S-Tronic şanzıman zaten Audi'nin kanıtlamış olduğu bir şanzıman. Bütün araçlarında aynı şanzıman çıkıyor. 7 ileri S-Tronic şanzıman. Torpidosu sert görünümlü bir doku olarak gözüküyor ama baktığınız zaman yumuşak bir deri. Yani böyle elinizle bastığınız zaman ezilebiliyor. Gayet güzel yani. Böyle sert bir bakalit değil. Gayet güzel. Aydınlatmalar LED. Şöyle göstereyim size. Baktığınızda makyaj aynası LED. Bu özelliği de çok hoşuma gidiyor. Yani her tarafı beyaz LED. Yani arabada hiç LED dışında bir şey kullanılmamış. Bir farklı özelliği de Audi'lerin Audi Mini ses sistemi gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani çok tok ve çok güzel bir ses tonu var. Şimdi burada açmak istemiyorum. Videoda çok net anlaşılmayacağı için. Ama gerçekten müzik konusunda da Audi hakkını veriyor bu işin. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalın.